Merhabalar. Yatırım amacıyla kira getirili ticari mülkler almayı hiç düşündünüz mü? Eğer düşündüyseniz dikkat etmeniz gereken neler olduğu konusunda ufak birkaç bilgi vermek istiyorum. Öncelikle var olan mülkü almadan önce mutlaka tapu kaydının incelenmesi gerekiyor. Bu tapu kaydı incelemesi sonrasında ruhsatla alakalı herhangi bir sıkıntı yaşanır mı? Burada var olan bir iş yerine kiralanması durumunda. Bunlar bakılabilir. Ya da içerisinde mevcut bir kiracısı varsa eğer bu kiracının kontratı mutlaka bir profesyonel tarafından incelenmeli. Sizi bağlayan herhangi cezai şartlar var mı? Çıkması durumunda herhangi bir maddi beklentisi var mı kiracının gibi konular incelendikten sonra bu kiracının çıkması durumunda boşta kalma süresi ne kadar olacak? Ne kadar sürede tekrar kiraya verilebilir? İncelenmeli. Bundan sonra doğru bir yatırım yapmış olduğundan emin olabilirsiniz. Ek olarak tabii ki var olan mülkün süreç içerisindeki önümüzdeki 5 yıllık 10 yıllık süreç içerisindeki değer artışıyla alakalı ne gibi durumda olduğu konusu da ayrıca göz önünde bulundurulmalı.